Merhaba, otuz Temmuz iki bin yirmi beş finans gündeminden sizin için derlediğimiz önemli gelişmelere hoş geldiniz. Bugün yine çeşitli kurumların e, raporlarını taradık. Öne çıkan makroekonomik ve sektörel başlıkları hap bilgi şeklinde size sunacağız. Biliyorsunuz amaç bu yoğun akışta neyin gerçekten kritik olduğunu hızlı anlamanıza yardımcı olmak. Gündemin merkezinde tabii ki Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yani Fed'in faiz kararı var. Herkes onu bekliyor. Ama sadece o da değil. Uluslararası Para Fonu yani I M F hem dünya hem de Türkiye için büyüme tahminlerini güncelledi. Bu da çok dikkat çekici. Yurt içinde de e, önemli veriler geldi. Hadi hemen başlayalım diyorum. Önce şu küresel tarafla başlayalım, ne dersiniz? I M F, dünya ekonomisi için iki bin yirmi beş büyüme tahminini yüzde iki virgül sekizden yüzde üç virgül sıfıra çıkarmış. iki bin yirmi altı için de yüzde üç virgül sıfırdan yüzde üç virgül bire, yani bir tık yukarı yönlü revizyon var. Sanırım bunda Amerika'nın gümrük vergilerinin beklenenden düşük kalması ve doların biraz e, şey gevşemesi etkili olmuş gibi.
Evet evet, bu kağıt üzerinde olumlu bir tablo tabii. Ama I M F aynı zamanda dikkatli olun da diyor, onu da atlamayalım. Yani olası yeni ticaret savaşları, jeopolitik gerginlikler, özellikle de şu artan kamu borçları yüzünden küresel finansman koşulları sıkılaşabilir. Bu riskler hala masada. Ama iyi haber şu, küresel enflasyonun düşüş eğiliminin devam etmesi bekleniyor. iki bin yirmi beşte yüzde dört virgül ikiye, iki bin yirmi altıda ise yüzde üç virgül altıya gerilemesi öngörülüyor. Enflasyonla mücadelede bir miktar yol alınmış görünüyor yani.
Türkiye için de bir güncelleme vardı I M F'ten, değil mi? Orada durum ne?
Aynen öyle. Türkiye için de iki bin yirmi beş büyüme tahmini yüzde iki virgül yediden yüzde üç virgül sıfıra yükseltildi. iki bin yirmi altı için de yüzde üç virgül ikiden yüzde üç virgül üçe çekildi. Bu da dışarıdan gelen olumlu bir sinyal olarak okunabilir tabii. Ama tabii ki yani bu büyümenin kalitesi, nasıl finanse edildiği, sürdürülebilirliği, bunlar hep önemli olacak ilerisi için.
Küresel tarafa dönersek tekrar, gözler bugün Fed'in faiz kararında olacak dedik. Faizlerde bir değişiklik pek beklenmiyor ama.
Yo, beklenmiyor ama Başkan Powell'ın konuşması var ya, işte asıl olay orada kopacak. Piyasalar nefesini tutmuş onu bekliyor. Yani faiz kararından çok Powell enflasyonun gidişatına ve gelecekteki para politikası adımlarına dair ne gibi sinyaller verecek, buna odaklanılacak. İşte bu beklentiyle dolar endeksi, hani doların diğer büyük paralar karşısındaki gücü son bir ayın zirvelerine yakın zaten. Powell'ın tonu çok belirleyici olacak kısa vade için.
Peki dünya böyle hareketliyken bizim içeride durumlar nasıl? Bugün hangi veriler geldi önümüze?
Yurt içinde e, Haziran ayı işsizlik oranı açıklandı. Bir önceki aya göre hafif bir değişimle yüzde sekiz virgül dört seviyesindeydi sanırım. Evet.
Temmuz ayı ekonomik güven endeksi geldi. Bir de Haziran ayı bankacılık sektörünün kar rakamları açıklandı. Bunlar ekonominin nabzını tutmak açısından önemli göstergeler. Ayrıca Türk İş'in her ay merakla beklenen açlık ve yoksulluk sınırı rakamları da yayımlandı. Bu da hane halkının durumu açısından önemli bir veri.
Borsa İstanbul tarafında dün biraz e, keyifsiz bir kapanış oldu galiba.
Evet, BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır virgül elli iki gibi bir düşüşle on bin dört yüz seksen yedi puandan kapattı. Ama sektörlere bakınca ilginç bir ayrışma vardı. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül otuz dokuz yukarıdayken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş beş geriledi. E tabi şu sıralar ikinci çeyrek bilanço dönemi, şirketlerin finansal sonuçları açıklanıyor. Bu dönemlerde hisse bazında böyle ayrışmalar görmek çok doğal.
Bu genel ekonomik tablo dışında bir de sanırım önemli bir şirket haberi düştü ajandalara.
Evet evet, Koç Holding cephesinden önemli bir gelişme var. Bağlı ortaklıklarından Tekart aracılığıyla Göcek'teki iki marinayı, hani Göcek Village Port ve Göcek Exclusive Port var ya, onları işleten Beta Marina'yı ve bu marinaların kullanım haklarına sahip diğer iki şirketi M C I ve R A M'ı toplamda yaklaşık yüz altmış milyon dolar gibi bir bedelle satın almak üzere bir sözleşme imzalamışlar.
Oo, önemli bir adım bu.
Kesinlikle hem turizm sektörü için hem de şirketin kendi stratejisi açısından önemli bir hamle. Tabii işlemin tamamlanması için Rekabet Kurulu ve ilgili bakanlıkların onayı beklenecek.
Sektörel demişken, havacılık ve bankacılık tarafından da kısa notlar vardı sanırım.
Doğru, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türk Hava Yolları'nın kredi notlarını yükseltti. Bu, havacılık sektörü için pozitif bir haber olarak not edilebilir. Bankacılık tarafındaysa Akbank'ın ikinci çeyrek sonuçları açıklandı. Genel olarak piyasa beklentilerine paralel diyebiliriz. Bankanın ana gelir kalemlerinden olan net faiz marjında, yani kredilerden elde ettiği kar marjında hafif bir daralma gözlemlense de, ücret ve komisyon gelirleri tarafındaki artış bunu dengelemiş gibi duruyor.
Çok güzel özetledik. Yani küresel tarafta I M F'in büyüme tahminlerini yukarı çekmesi bir nebze moral veriyor ama riskler ve F E D belirsizliği devam ediyor. Yurt içinde de makro veriler ve bilanço dönemiyle birlikte şirket haberleri piyasaların yönünü etkiliyor.
Burada hemen o klasik ama önemli hatırlatmamızı yapalım. Paylaştığımız bu değerlendirmeler, analizler yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor. Yatırım kararlarınızı verirken lütfen kendi araştırmanızı yapın ya da güvendiğiniz bir finans uzmanına danışın. Bu çok önemli.
Peki o zaman şöyle bir soruyla bitirelim mi? Bir yanda I M F gibi kurumların işaret ettiği küresel riskler var. İşte ticaret gerilimleri, jeopolitik sorunlar filan.
Diğer yanda da merkez bankalarının enflasyonla mücadele için attığı veya atacağı adımlar. Bu ikisi arasındaki hassas denge önümüzdeki dönemde acaba nasıl şekillenecek? Belki de bu sizlerin de üzerinde düşünebileceği bir soru olabilir. Umarız bu özetimiz günlük piyasa takibinizde işinize yaramıştır. Eğer faydalı bulduysanız beğenerek ve paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz tabii ki. Yarınki bültende tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.